Yeni bölümde Develioğlu konağında fırtına nihayet kopuyor. Hançer'in geri dönüşüyle birlikte dengeler altüst olurken, yıllardır saklanan sırlar birer birer gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Hasret'in Hançer'e olan yakınlığı artık basit bir teselli değil, kaderin ince bir oyunu olarak hissediliyor. Hançer, bilmeden öz annesinden aldığı güçle hem Efehan'a hem de Cihan'a tutunmaya çalışırken, Cihan, annesi Mukadder'e karşı aldığı sert tavrın ağır bedelini ödemeye hazırlanıyor. Evden gönderilmenin öfkesiyle hareket eden Mukadder, son kozlarını oynamaya karar veriyor ve Sıla ile gizli bir ittifak kuruyor. Hazırladıkları planın merkezinde ise Esma'nın sakladığı büyük gerçek yer alıyor. Sıla, Hançer'in annesinin kimliğine dair şüpheleri bilinçli şekilde körükleyerek konağı adeta bir savaş alanına çeviriyor. Cihan bir yandan şirketi ayakta tutmak için Beren'le birlikte yeni bir finans hamlesi yaparken, diğer yandan ailesinin içindeki karanlık girdaptan Hançer'i ve oğlunu korumaya çalışıyor. Ancak Mukadder'in geçmişte işlediği büyük günahların izleri artık saklanamaz hale geliyor. Metin, ilaçlarla ilgili gerçeğe her adımda biraz daha yaklaşırken, farkında olmadan Mukadder'in yıllardır ördüğü yalan ağını çözmeye başlıyor. Bu gelişme konakta yeni bir krizin fitilini ateşliyor. Esma ile Mukadder arasındaki gizli savaş bu bölümde açık bir cepheye dönüşüyor. İki kadın da yıllardır sakladıkları her şeyi ortaya dökmeye hazırlanırken, arada kalan kişi yine Hançer oluyor. Sıla'nın hamlesiyle Hançer, annesinin kimliği konusunda ilk büyük şoku yaşarken, geçmişte yaşadığı acıların tesadüf olmadığını fark etmeye başlıyor. Cihan, Hançer'in bu sarsıntıyla yıkılmasına izin vermemek için herkese karşı duruyor. İlk kez yalnızca bir evlat ya da iş insanı olarak değil, gerçek anlamda bir eş ve baba gibi davranarak konağın kaderini değiştirecek önemli bir karar alıyor. Bu duruş, konaktaki güç dengelerini kökten sarsıyor. Bölümün sonunda Mukadder'in planları ters teperken, Hasret'in gözyaşları içinde verdiği küçük ama sarsıcı bir ipucu, yıllardır saklanan büyük sırrın kapısını aralıyor. Hançer, bugüne kadar yaşadığı tüm acıların ardındaki gerçeği ilk kez bu kadar net hissederken, Hasret'e karşı açıklayamadığı güçlü bir çekim duymaya başlıyor. Cihan bu yakınlığı fark ettikçe içindeki huzursuzluk artıyor. Ancak Hançer'i üzmemek için susmayı tercih ediyor. Bu sessizlik ise Mukadder ve Sıla'nın yeni oyunlarına zemin hazırlıyor. Yanlış yönlendirmeler, çarpıtılmış geçmişler ve bilinçli manipülasyonlar Hançer'i bir yandan gerçeğe yaklaştırırken, diğer yandan büyük bir kafa karışıklığına sürüklüyor. Metin'in şüpheleri giderek netleşirken, elinde kanıt olmaması onu yalnızlığa ve öfkeye itiyor. Bu öfke, Mukadder'le yıllardır bastırılmış bir hesaplaşmanın kapısını aralıyor. Finalde tek bir cümle, Hançer'in bugüne kadar bildiği her şeyi sorgulamasına neden oluyor. Artık kaçınılmaz bir kader vardır ve ne Mukadder'in oyunları ne de Sıla'nın entrikaları bu gerçeğin ortaya çıkmasını engelleyebilecektir. Yeni bölüm, yalnızca entrikaların değil, yüzleşmelerin, pişmanlıkların ve geri dönüşü olmayan kararların bölümü olacak. Ve izleyici çok net bir gerçeği anlayacaktır. Bu konakta artık hiçbir sır sonsuza kadar saklı kalamayacaktır. Bölüm, Hançer'in öğrendiği küçük ama hayati bir ipucu, Cihan'ın sarsılmaz duruşu ve Mukadder'in kontrolünü tamamen kaybettiği sahnelerle sona ererken izleyiciye güçlü bir mesaj verir. Asıl fırtına şimdi başlıyor.
Bu final, bir sonraki bölüm için merak ve heyecanı zirveye taşır. Hançer'in konağa dönüşüyle birlikte Hasret'in verdiği kritik ipucu, konaktaki tüm dengeleri altüst eder. Hançer, hem geçmişin karanlık gölgeleriyle hem de Sıla ve Mukadder'in sinsice ördüğü tuzaklarla yüzleşmek zorunda kalır. Efehan'ı yeniden besleyebilme gücünü kazanan Hançer, anneliğin sorumluluğu ve hasretin desteğiyle kendine olan güvenini pekiştirir. Cihan ise Hançer'in yaşadığı sarsıntıları yakından izlerken onu koruma içgüdüsüyle hareket eder. Bu süreç, Cihan'ın hem baba hem de eş olarak olgunlaşmasını sağlar. Mukadder'in öfkesi ve gücünü kaybetmesinin yarattığı hırçınlık konağın atmosferini zehirlerken, Sıla'nın şirkette ve aile içinde attığı adımlar Hançer'in dikkatini sürekli dağıtır. Bu durum, Hançer'in hem annesinin kimliğiyle ilgili gerçeğe yaklaşmasını hem de konaktaki konumunu sağlamlaştırmasını zorlaştırır. Beren'in hukuki hamleleri Sıla'nın planlarını birer birer boşa çıkarırken, Sıla pes etmeyerek Hançer ve Cihan'a karşı daha karanlık ve tehlikeli stratejiler geliştirir. Öte yandan Metin, ilaçlarla ilgili gerçeğe bir adım daha yaklaşır. Mukadder'in geçmişte işlediği büyük günahların izlerini fark etmesi, konaktaki güç mücadelesini bambaşka bir boyuta taşır. Esma ile Mukadder arasındaki gerilim artık gizli bir savaş olmaktan çıkar, açık bir çatışmaya dönüşür. İki kadının sakladığı sırlar, herkesin gözleri önünde bir bir ortaya dökülür. Tüm bu kaosun ortasında Hançer, hem kendi duygusal dengesini korumaya çalışır hem de Efe Han ve Cihan için doğru kararları almak zorunda kalır. Hasret'in psikolojik desteği sayesinde geçmişin yüklerinden biraz olsun kurtulur ve kriz anlarında daha güçlü durmayı başarır. Cihan'ın Hançer'in yanında dimdik durması, konağın içindeki karmaşayı kontrol altına almaya başlarken Mukadder'in planlarını ve Sıla'nın hesaplarını altüst eder. Böylece güç dengeleri yavaş yavaş Hançer ve Cihan'ın lehine dönmeye başlar. Bölümün ilerleyen dakikalarında Hançer'in öğrendiği o küçük ama kritik ipucu, izleyici için büyük bir sürprizin kapısını aralar. Hançer'in annesinin kimliğiyle ilgili gerçeğe yaklaşması, hem karakterler hem de izleyiciler için kaçınılmaz yüzleşmenin başlangıcı olur. Mukadder'in kontrolü tamamen kaybedip saldırganlaşması, Sıla'nın hırsını daha da körüklerken konaktaki kaos derinleşir. Buna karşın Hançer'in bilinçli ve kararlı adımları, onun ne kadar değiştiğini ve olgunlaştığını açıkça gösterir. Son sahnelerde Hançer'in öğrendiği ipucu, Cihan'ın güçlü duruşu ve Mukadder'in kontrolden çıkan öfkesi konaktaki dengeleri tamamen değiştirir. İzleyici, artık hiçbir sırrın sonsuza dek saklı kalamayacağını ve herkesin geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacağını hisseder. Bölüm, Hançer'in annesinin kimliğiyle ilgili kritik bir adım atması, Cihan'ın konağı koruma kararlılığı ve Mukadder'le Sıla'nın artan tuzaklarıyla sona ererken, asıl fırtına şimdi başlıyor mesajını güçlü bir şekilde verir.